Sayın Bakanlarımız, Sayın Valimiz, değerli konuklarımız, programımıza açılış konuşmalarıyla başlıyoruz. İlk olarak konuşmaları yapmak üzere Avrupa Birliği Bakanlığı Türk Ulusal Ajansı Başkanı Sayın Bülent Özcan Beyefendi'yi kürsüye davet etmek isterim.
Sayın Bakanlarım, Sayın Valim, saygıdeğer protokol, Milli Eğitim Camiası'nın çok değerli öğretmenleri, çok değerli yöneticileri. Avrupa Birliği Bakanlığı Türk Ulusal Ajansı adına konuşmama başlamadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Türk Ulusal Ajansı, Türkiye'nin de içinde bulunduğu tüm Avrupa coğrafyasında 33 ülkenin katıldığı ve Avrupa Birliği tarafından finanse edilen eğitim ve gençlik programlarının Türkiye'de koordinasyondan sorumlu kuruluşumuz. Temel anlamda bakıldığı zaman 4 farklı eğitim başlığı altında ve bir de özel olmak üzere gençlik başlığı altında 5 farklı alanda eğitim ve gençlik alanında Türkiye'deki projelerin kullanımı ile ilgili genel koordinasyonu yürütüyor. 5 başlık altında eğitim alanında yüksek öğrenimden yetişkin eğitimine, meslek eğitiminden okul eğitimine kadar eğitim alanının her alanında projelere, çalışmalara Türk Ulusal Ajansı destek sağlıyor. Aynı zamanda gençlik konusunda da konu sınırlaması olmaksızın her alanda 13 ile 30 yaş arasındaki tüm gençlerimizin Avrupalı muadilleriyle buluşmasına ve onlarla yürütecekleri proje çalışmalarına destek sağlıyor. Bugün sizlerle Türk Ulusal Ajansı'nın eğitim alanındaki en özel ve en önemli projelerinden bir tanesi olan, programlarından bir tanesi olan Comenius yani okul eğitimi programı kapsamında beraberiz. Comenius programının temel amacı tüm Avrupa coğrafyası içerisinde genel olarak değerlendirdiğimizde, özel olarak Türkiye açısından değerlendirdiğimizde ise eğitimin genel olarak kalitesini yükseltmek, öğrenci, öğretmen ve yöneticilerin bir araya gelerek karşılıklı olarak işbirliklerini, diyaloglarını ve ön yargılarını kırmak. Bu anlamda bakıldığı zaman da eğitimle ihtiyaç duyduğu temel becerileri artırmayı hedefliyor. Comenius programı Birçok alt başlık altında proje yapmak isteyen kuruluşlara imkanlar, fırsatlar sağlıyor. Bunların başında Milli Eğitim camiamız içerisinde İl Milli Eğitim Müdürlüklerimiz ağırlıklı olmak üzere Milli Eğitim Müdürlüklerimizin Avrupalı muadilleriyle, yani Avrupa üyesi ülkelerdeki benzer teşkilatlarla beraber proje yapmalarını, böylece sunmuş oldukları hizmet kalitesini artırmaya hedefleyen bölgesel ortaklıklarımız. İkinci program, bugün bizleri burada buluşmaya teşvik eden, sağlayan okul ortaklıkları adını verdiğimiz okullarda öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz ve yöneticilerimizin AB üyesi ülkelerdeki okullarla bir araya getirmeyi hedefleyen okul ortaklıkları programı. Aynı zamanda ortaklıkların yanında Comenius programı çerçevesinde bireysel desteklere de imkan sağlanmakta. Yani öğretmenlerimiz ve yöneticilerimiz AB üyesi ülkelerde belli sürelerde hizmet içi eğitim adını verdiğimiz kurslara gidebilmekte, dil becerilerini veya eğitimle ilgili becerilerini bu programlar aracılığıyla geliştirebilmekte. Bunun daha uzun soluklu versiyonu olan öğretmenlerimizin özellikle AB üyesi ülkelerde okullarda staj yaparak öğretmenlik deneyimlerini artırabilecekleri asistanlık programları da Comenius programı altında mevcut. Ve aynı zamanda aynı program çerçevesinde öğrencilerimizin başka bir AB üyesi ülkede eğitimlerini belli bir süreyle devam ettirebilecekleri bireysel öğrenci değişiklikleri de mümkün. Tüm bunların dışında eğer okullarımız proje hazırlamak çerçevesinde AB üyesi ülkelerdeki muadilleriyle buluşmak isterlerse hazırlık seminerleri ve irtibat seminerleri de Comenius programı altında yer almakta. Comenius programı diğer tüm programlarda olduğu gibi 2004 yılında, yani Ulusal Ajans'ın bu kaynakları kullandırmaya başlandığı tarihten itibaren uygulamaya geçti. Şu ana kadar Comenius programı çerçevesinde 81 ilimizin tamamında herhangi bir okulumuza ya da Milli Eğitim Müdürlüğümüze destek sağladık. Yani Ulusal Ajans'ın tüm Türkiye çerçevesinde Milli Eğitim camiasına destek verdiğini söyleyebiliriz. Bu çerçevede kurumsal veya bireysel dahil olmak üzere 9540 projeye destek sağladık. Yani yaklaşık 10.000 proje okullarımız, İl Milli Eğitim Müdürlüklerimiz veya öğretmenlerimiz tarafından bugüne kadar Ulusal Ajans tarafından finanse edilmiş durumda. Tüm bu çerçevede yaklaşık 92 milyon avroluk ya da yuvarlak rakamın haricinde 91.7 milyon avroluk bir kaynağı 9540 projeye aktarmış bulunuyoruz son 10 yıl içerisinde. Bu projeler aracılığıyla 79 bin öğretmen veya öğrencimiz Avrupa Birliği üyesi ülkelere ziyaret ederek, eğitim amaçlı ziyaret ederek kendi niteliklerini geliştirme, AB üyesi ülkelerdeki uygulamaları görme imkanına sahip oldular.
Bugün 2013 yılı Comenius Okul Ortaklıkları Programı'nın kazanan projeleriyle beraber açılış toplantısını gerçekleştireceğiz. Bu kapsamda bu sene için Ulusal Ajans'a 1781 proje başvurusunda bulunuldu okullarımız tarafından. Bu başvurular içerisinde 521 projemiz finansman sağlanmaya hak kazandı, uygun bulundu, başarılı bulundu. Ama Ulusal Ajans'ın elinde yeterli bütçe olsaydı 921 projemize daha destek sağlayabilirdik. Ancak elimizdeki bütçe imkanları çerçevesinde ancak 521 projeye finansman sağladığımızı söyleyebiliriz. Tüm bu rakamlar çerçevesinde de tüm Comenius ortaklıkları programları içerisinde Avrupa'da Ulusal Ajans'a en fazla başvurunun yapıldığını, Türkiye'nin de bütün ülkeler arasında bu sırada birinci olduğunu söyleyebiliriz. Bu sene destekleyeceğimiz 521 proje çerçevesinde 14.000 öğretmenimiz veya öğrencimiz AB üyesi ülkelerdeki okulları ziyaret edecekler. Onlarla beraber ortak çalışmalar yürütecekler. 521 projenin genel dağılımına bakacak olursak okul statüleri çerçevesinde ortaokullarımızın, liselerimizin, ilkokullarımızın önde olduğunu, bu anlamda dağılımın da eşit olabildiğini söyleyebiliriz. Ama aynı yapı içerisinde meslek liselerimizin, okul öncesi kurumlarımızın, özel okullarımızın da var olduğunu ifade edebiliriz. Bu 521 projenin ülke genelinde dağılımına bakacak olursak, İstanbul'un elbette ölçeğinin büyüklüğüne paralel olarak en fazla proje üreten, en fazla projesi kabul edilen il olduğunu görüyoruz. Ağırlıklı olaraktan da büyük şehirlerimizin bu anlamda başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Türkiye genelinde bu sene için 81 ilden 521 projeyi 64 ilimize dağıtabildik. Bu çerçevede bakıldığında ağırlıklı olarak Orta Anadolu, Batı Anadolu ve Marmara bölgesi ile Akdeniz bölgesinin daha başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Önümüzdeki yıldan itibaren Türk Ulusal Ajansı özellikle projesi daha az kabul olan Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'daki illerimiz için özel bir çalışmayı da bu çerçevede devam ettirecek. 521 projenin şehirler itibariyle nüfus ağırlığı çerçevesinde değerlendirecek olursak eğer daha farklı bir tabloyla karşı karşıya kalıyoruz. Yalova'nın birinci sırada olduğunu, Nevşehir'in, Aydın'ın, Kırşehir'in, Isparta'yı da onları takip ettiğini söyleyebiliriz. Türkiye, diğer bütün Avrupa Birliği üyesi ülkeler, AB coğrafyasındaki ülkeler gibi Avrupa Birliği mali yardımlarından 7 yıllık perspektiflerde faydalanıyor. Şu anda 2007-2013 dönemindeyiz ve bir perspektifin, yani bir mali yılın sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yeni dönemde 2014-2020 mali perspektifi içerisinde Comenius programı devam edecek. Ancak bir farkla Comenius programının adı artık Erasmus Artı oluyor veya İngilizce adıyla Erasmus Plus oluyor. Bundan sonra artık Erasmus Okul Eğitimi Programı olarak adlandıracağız Comenius programını. Genel hatlarıyla bakıldığında uygulama ile ilgili olarak Comenius programında bazı basitleştirmeler, birleştirmeler ve bazı değişiklikler göreceğiz. O yüzden projeleri yürüten okulların, proje yürütmek isteyen okulların bu değişiklikleri dikkatlice takip etmelerini tavsiye ediyoruz, öneriyoruz. Bu çerçevede Comenius programının sağladığı destekler iki temel başlık altında birleştiriliyor. Az önce konuşmamın başında sizlere detaylı olarak ifade etmiştim. Genel olarak bireysel başvurular öğrenci hareketliliği altında, öğrenme hareketliliği altında bu anlamda asistanlık, hizmet içi eğitim şekillenecek. Okul ortaklıkları ise stratejik ortaklıkları olarak ifade edilecek ve aynen devam edecek. Bu çerçevede aslında çok fazla değişen bir şey yok ama ufak tefek elbette değişiklikler söz konusu. Okullarımızın da bunu çok çabuk kısa süre içerisinde öğrenerek kendilerini adapte edeceğini biliyoruz. Son olarak Erasmus programı, Erasmus Okul Eğitim Programı çerçevesinde şu an hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Eğer bir değişiklik olmazsa Aralık ayının başında 2014 yılı için proje teklif çağrısına çıkacağız. Ve bireysel başvurular için 2014 yılının Mart ayında, kurumsal başvurular için, ortaklıklar başvuruları için Nisan ayında bu anlamda başvurularımızı sonlandıracağız. Ulusal Ajans'ın sosyal medya adreslerinde ve internet adreslerinde bu konularla ilgili her türlü detay yer almakta. Bu çerçevede sözlerime son verirken bu program çerçevesinde bizleri destekleyen Sayın Bakanlarımıza, Sayın Valimize, Sayın Protokolümüze ve bu anlamda buraya katılan sizlere çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bu zorlu yarış içerisinde, bu rekabetçi yarış içerisinde başarılı olduğunuz için hepinizi tebrik ediyorum. Ajansımız adına hepinizi saygıyla selamlıyorum.